AK Parti Kocaeli İl Başkanlığı'nda basın mensuplarıyla bir araya gelen AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, Kocaeli Spor'a destek olan sponsor firmalara teşekkür ediyorum dedi.
Kocaeli sporumuza da değineceğim. Dün tabii maçımız vardı. Berabere kaldık, üzüldük. Ama biliyorsunuz ki Süper Lig Kocaeli sporumuzla güzelleşti. Kocaeli'de yüz bin Passolig sahibi var. Hem stadımızda hem de statlarda tribünler bizim. Biz sporu siyaset üstü görüyoruz Kocaeli Sporu da. Büyükşehir Belediye'miz hali hazırda on iki futbol sahası yapıyor. Kocaeli Spor'un stadyum sponsoru Turka ve bütün sponsorlarımıza minnettarız. Kocaeli Spor'umuzun başarısı için kaynak olan sponsorların bu şehirdeki dost sayısı düşman sayısından çok daha fazladır. Ben de Tahir Başkan gibi tüm sanayi kuruluşlarını özellikle Kocaeli Spor'a destek olması için göreve davet ediyorum.